Elimizden biri de çocuklarımızın sosyal, sportif ve kültürel faaliyetlerde. Bu faaliyetlerin birinde en az bir enstrüman çalmaları, bir sporla ilgilenmeleri ya da sanatın bir koluyla ilgilenmeleri de akademik başarı kadar önemsediğimiz konular arasında. Ben bu protokolün hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, saygılar. Başkanım.
Ben de öncelikle ağırlamalarınız için, bu süreçte bizlere olan desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii çok önemli bir proje bizim için. Özellikle kulüp kültürünü yaşatmak adına dezavantajlı kesimlere, çocuklarımıza Eskişehirspor kültürüyle tanıştırmak, maç deneyimini yaşatmak bizler için de çok önemli. Bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, Sayın İlçe Müdürümüze ve Kaymakam Bey'e ve valiliğimize özellikle bu konularda her zaman bizlere destek oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Kulübümüzün en öncelikli zaten görevlerinden birisi yeni jenerasyonlar yetiştirmek, Eskişehirsporlu devam etmesi. Futbol denince akla Türkiye'de gelen şehirlerin başında Eskişehir geliyor. Bu da futbol kültürü olmasıyla birlikte ve devam ettirilebilir. Dededen toruna, babadan oğula bir miras şeklinde geçmesiyle oluyor bu. Bu konudaki sizlerin de düşünceleri için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz bizler de.
Biz de çok teşekkür ediyoruz değerli başkanımıza ve bu projeyi hazırlayan eğitim müdürümüze, ekibine, aynı şekilde Eskişehirspor'umuzun yönetimine de çok teşekkür ediyoruz. Eskişehir'in en önemli değerlerinden birisi Eskişehirspor. Yıllar önce birinci ligdeki mücadelelerini Kütahyalı bir olarak böyle çok yakından ama heyecanla hep izlerdim. Bugün Eskişehir'de çalışıyor olmaktan çok mutluyum. Eskişehir insanının zerafeti, sevgi dolu hali Eskişehirspor tribünlerine de yansıyor. Birçok ile göre daha nezaketli, daha zarif ve takımına gerçekten gönülden sahip çıkan bir hemşeri kitlesine sahibiz. Bu gerçek böyle dururken bir başka gerçek daha var. Eskişehir'in gerçekten övünebileceği. Eskişehir tümüyle özel çocuklarımızın her türlü ihtiyacının karşılandığı nadir şehirlerden birisi. Yani bakıyorum özel çocuklarımıza yönelik her alanda değişik eğitim kurumları var. Ve bu açıdan sanıyorum Türkiye'nin örnek gösterilebilecek, örnek alınabilecek illerinin başında. Bugüne gelmesinde emeği geçen herkese teşekkür etmek boynumuzun borcu. Çünkü bizim için günlük hayatta gayet normal olan bazı şeyler Özel çocuklarımız için son derece özenilen, gıptayla bakılan şeyler. Mesela biz buradan kalkıp yürüyüp bir yerlere gideceğiz. Bizim için çok sıradan bir şeyken yürüme engelli çocuklarımız için buna ulaşabilmek, yürümenin verdiği zevki tadabilmek ayrıcalık. Dolayısıyla bizim bütün devlette yönetici olan herkesin bu işe daha çok zaman ayırması lazım. Gene kaymakamlığımız tarafından özellikle özel çocuklarımızla iletişim kurabilmek adına bir kurs başlattık Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde. İlk eğitimine ben de katıldım. Biraz önce hocamızı da gördüm burada. Yani çok uzun zamandan beri yöneticilik yapıyorum. Türkiye'de değişik makamlarda bulundum. Ama bugüne kadar böyle bir eğitim olmamış olmaktan açıkçası hayıflandım. Neden? Çünkü yönetici olarak çok iyi bildiğimi düşündüğüm bir alan olmasına rağmen bilmediğim çok şeyin olduğunu görmek ben de bir açıkçası bir sızıya dönüştü. Ve daha çok buraya zaman ayırmamız gerektiğini, dikkatimizin daha çoğunu buraya vermemiz gerektiğini anladım. Çünkü onlar için hayat gerçekten zor. Yani yolda yürümeleri zor, otobüse binmeleri zor, herhangi bir resmi kurumda işleri olduğunda bunları çözmeleri zor. Dolayısıyla Eskişehir Spor Kulübü Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu kadar zorluğun içerisinde hayatlarında bir renk, ayrı bir mutluluk olması için imkan tanımışlar. Hocama da çok teşekkür ediyorum. Köydeki bir program vesilesiyle vakıf oldum bu projeye ve çok mutlu oldum gerçekten düşünmüş olmalarından dolayı hocamız hanımefendiye, Nurullah hocama, Murat Sersiz hocama çok teşekkür ediyorum. Kaymakamlığın ilk zamanlarından itibaren özel vakit ve şey ayırıyoruz bu konuya. Mesela bütün yürüme engelli vatandaşlarımızı tespit ettik tek tek. Onlar için akülü arabalarının aküsünün değiştirilmesi önemli bir şeydi. Şimdi kayıtlarını aldık. Bize gelmelerine gerek kalmıyor. Biz aküsünün bitmesine yakın alıp götürüp evlerinde teslim ediyoruz. Bütün işitme engelli vatandaşlarımız için şehir hastanesinde bir ekip kurdurduk. Son durumlarını tespit ettik ve onların ihtiyaç duyduğu bütün işitme cihazlarını aldık. Ama ona rağmen dediğim gibi dünkü eğitimden çok şey öğrendim. Daha çok şey yapmamız gerektiğini anladım. Bugün ama böyle bir protokol imzalanıyor olmasından da çok mutluyum. Çünkü dediğim gibi onların sıradan hayatın içerisine değişik bir renk, değişik bir güzellik katmak için Eskişehirspor Başkanımız ve hocalarımız çok güzel düşünmüşler. Zaten her sabah evden çıktığımda işe giderken Eskişehir'in sokaklarının her köşesinde böyle sevginin ve zarafetin gelip insanı kucakladığını görüyorum. O yönüyle 4 yıldır burada yaşıyor olmaktan da çok mutluyum. Bu güzelliklere bugün dediğim gibi başkanımız sayesinde yeni bir güzellik ekliyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Protokolün hayırlı olmasını diliyorum.